Herkese merhabalar. Borsa Kahvesi kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Sağlığınız yerindedir diyelim. Ee, bir günü daha geride bıraktık. Şaşırmadık. <laughs> Yani şaşıran var mı bilmiyorum. Hiç şaşırmıyoruz artık. Özümüze döndük. Yani düşen bir piyasa. Ee, her gün düşen bir piyasa. Arada bir şaşırtıyor böyle. Ya ağzına bal çalıyor herkesin. Böyle bir herkese dönüyor muyuz acaba algısı veriyor. Sonrasında diyor ki yani arada bir o kadar da şaka yapılır deyip özüne dönerek soluksuz bir şekilde düşmeye devam ediyor. Evet, eksi iki görünümlü sıfır doksan düştük bugün. Bu da güzeldi. Petkim taban oldu. Bankacılık endeksi artı. Ee, bunun sayesinde de endeks tutuldu birazcık. Yani onları da bıraksaydı. Yani aslında zaten problem şu arkadaşlar. Ee, bunu böyle herhalde bilmiyorum, ben yayınlara başladığımdan beri hep konuşuyoruz ama asıl problem aslında şu. Şimdi biz dün yüzde bir kırk dört yükseldik. Ne oldu? Bütün piyasa yükseldi. Yani atıyorum bankacılık geri kalıp eksi bir kalıp da biz bir kırk dört yapmadık. Ya da bir sanayi bir kırk bir eksi yapıp da biz bir kırk dört yapmadık. Bütün piyasa bir kırk dört yaptı. Yani bunun içinde zaten endeks ağırlığı olan işte bankalar vardı, o vardı, bu vardı. Evet, çok endeks ağırlığı olan ilk on hisse dışında yine de piyasanın çok geneli yukarı gitmek istediği için tepkiyi böyle verdik. Şimdi ne oldu? Artı bir kırk dört yaparken zaten her şey yükseldiği için, yani he-, hepsi okey olduğu için bu yükselişe, sizin örneğin elinizdeki hisse, yani bunu afaki söylüyorum, çok ş-, e, şansa elinizde tutarken bir anda böyle uçup kaçmadıysa, yani yüzde iki, bir, bir buçuk, üç bu civarlarda kapanışlar aldık yani aşağı yukarı hisselerin genelinde. Şimdi ondan sonrasında da sıfır doksan düştünüz ama yüksek ihtimalle dünden daha zararlı herkes. Sebebi şu, çünkü bu sıfır doksan düşmedi aslında. Biz eksi iki düşecektik. Yani bu görüntü eksi iki olacaktı burada. Ama biz bir tane endeks yukarıda kaldığı için bizim elimizdeki veya diğer hisseler eksi iki buçuk üç düşünce, yani dünkünle nötrsünüz aşağı yukarı muhtemelen, ya da dediğim gibi şanslıysanız, ki umarım öylesinizdir, artıdasınızdır. Ee, ama ya da zarardasınız. Şimdi baktığımızda dünkü açtığımız yer neresi? Hadi şuradan bakalım hatta, çünkü bir sonraki günün hareketini buna göre başlatıyor. Şimdi dün biz burada başlıyoruz normalde güne. Yani yüzde sıfırla açsak burada başlıyoruz. yüzde bir kırk dördü yükseliyoruz. Bakın biz artı sıfır elli üçteyiz ama herkes muhtemelen dediğim gibi artı sıfır elli üç şu an portföylerinde hissetmiyor. Piyasanın yüzde yetmiş beşi bunu hissetmiyor. İşte problem bu. Endeks mühendisliği bu oluyor. Sonra da biz diyoruz ki on bin iki yüz altmış beş buradaki dibin oralarda durabildik. Yani durabilsek ne yazar? Biz burayı kırmalıydık bugün zaten aşağıya. Bir tane, iki tane bankayla, onunla bununla, üç tane hisseyle bu işi yaptıkları zaman ben hep gösteriyorum ama bu ne yazık ki böyle.
Bu hisselerle böyle götürüldüğünde işte buradaki hareketleri yaşıyor oluyoruz. Buraları iyi hatırlayın. Hiç kimse doğru düzgün bankacılık veya elinizde bir maç yoksa para kazandığınız yerler değildi. Aynısını da şu anda kaybederken yapıyoruz. Endeks yüzde on iki on üç düşüyor. Bizim hisselerimiz ya da piyasanın geneli için konuşuyorum. Piyasanın genelindeki e, hisselere baktığınızda yüzde yirmi, yirmi beş, otuz kayıplar var. otuz beş kayıplar var. Yani şu dönemde gerçekten şuradan başlayan dönemde yirmi altı Ağustos'tan beri portföyünde şu anda yüzde on zararda olan bence çok şanslı. yüzde on on iki zararlarda durabilen bence öpsün başına koysun. Ee, yani bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi tabii ki puantaj anlamında biz on bin iki yüz altmış beş dediğimiz şuradaki diplerde yani aşağı yukarı yani tam da e, siz onlara da bakarsınız. Çok da önemli değil zaten. E, buranın üstünde kaldık mı? Evet kaldık. E, dünkü bir tepkiydi. Bu tepkiyi verdik. Bugün bir tekrardan düştük. Tabii bakalım yarın yeniden bir hareket gelecek mi bilmiyoruz. E, bunu da takip etmeye çalışacağız. Hadi şöyle bir aracı kurum dağılımımıza bir bakalım. Yine çok da uzatmayacağız zaten. En iyi alıcımız Q N B yatırım oldu. En iyi satıcı Yapı Kredi <clears throat> oldu. Q N B'nin bir nokta seksen milyar T L'lik alımını görüyoruz. Sonrasında Tera'nın bir nokta altmış milyar, Ak Yatırım bir on beş, Garanti altı yüz milyon ve Marbaş'ın da dört yüz milyonluk alımları var. Diğer de bir nokta kırk beş milyar T L'lik bir alım yapmış gözüküyor. Hemen sağ tarafta Yapı Kredi'nin dediğimiz gibi en iyi satışçı olduğunu görüyoruz. bir doksan iki ile diğer bir seksen küsur bir satış yaptı. Bank of America bir nokta otuz milyar, Ziraat dokuz yüz yirmi, Tacirler altı yüz seksen beş, üç yüz on da Bulls yatırım yaptı. Ve bu şekilde de günü kapattık. Para giriş çıkışı olarak baktığımızdaki yüz doksan yedi yüz doksan sekiz milyarlık bir hacim oldu. Para giriş çıkışı yine nötr. Yani dün yüzde bir kırk beş yukarı gittiğimizde de nötrdü. Para girişi yoktu. Bugün düşerken de para çıkışı olmadı. Yani gerçekten birilerine emanet, Allah'a emanet mi diyelim, birilerine emanet mi diyelim, öyle yaşıyoruz. Ee, evet, şimdi şöyle pardon hemen günlüğe bakalım. Günlükten önce özür diliyorum. Bir alıcı satıcıların ne alıp sattığına bir bakalım. Yapı Kredi ne satmış? Yapı Kredi bugün en çok beş yüz milyona yakın Turkcell satmış. Akbank'tan satmış dört yüz milyon, İşçi'den iki yüz milyon, Bimaş'tan yüz yetmiş beş milyon, Tera'dan da yaklaşık yüz milyon T L'lik satışlar yapmış. Q N B en iyi alıcımızdı ama Q N B bir şey almamış. Q N B sadece bir nokta altmış yedi milyar Türk Hava Yolları'ndan alım yapmış zaten. Bu ilginç. Ee, Ereğli'den üç yüz elli milyon alım yapmış. Akbank'tan yüz otuz milyon, Turkcell'den yüz milyon, yüz on milyon, Bimaş'tan da doksan milyon T L'lik alımlar göstermiş. Yani aslında alım tarafında da bir alıcı yok. Yani bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Zaten Q N B tek başına bir hisse almış. E zaten ikincisi Tera'ydı. Tera'nın zaten hiçbir şey aldığını görmüyoruz. Genel anlamda biliyorsunuz. Sonrasında da Ak yatırımı var ki oraya kadar da inmeyelim artık. Evet, Petkim'de tavan oldu bugün. Yani o, o da çok acayip bir şey oldu. Yani bir gün Turkcell, bir gün Petkim, bir gün bankalar. İşte geziyor adamlar yani. Oradan oraya, oradan oraya vuruyorlar ne yazık ki.
Evet, Viop tablomuz bugün en iyi longçumuz Yapı Kredi oldu. altı bin sekiz yüz yirmi beş kontrat, e, iki bin yedi yüz yetmiş kontrat diğerin longladığını görüyoruz. Short pozisyonda Bank of America beş bin küsur short pozisyon ekledi. Aynı zamanda diğerinde dört bin dört yüz kontratlık bir short taşıdığını, eklediğini daha doğrusu gördük. Hemen toplam pastaya gelelim. yüzde seksen sekize yüzde doksan bir shortçuların hala önde olduğunu görüyoruz. T E B yüz seksen iki bin kontratla en iyi long pozisyonunu devam ettiriyor. Yapı Kredi kırk bir bin beş yüz kontrat yine en azından biraz yaklaşmaya başlamış. Diğer otuz altı bin kontrat long pozisyonunda. İş yatırım short'ta yüz on bin kontratla en iyi shortçu. Bank of America yüz beş bin kontrat ve diğer de yirmi yedi bin kontrat taşıyor diyebiliriz. Sanki Viop bir tık yaklaşmış mı gibi? Yani öyle mi? Öyle miydi? Sanki yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum ama sanki yüzde dörtlerde falandı. yüzde üçlere biraz düşürmüşler gibi duruyor. Evet, yani konuşulacak bir şey yok. Dünkünün aynısını konuşacağız. on bin dört yüzü bu sefer yeniden aşağıya geçtik. on bin iki yüz altmış beş bizlere destek. Daha alttaki asıl, asıl kırmak istemediğimiz nokta on bir bin yüz kırklara geldi. on bin yüz kırklara özür diliyorum. Ee, burada iki yüz otuz üç günlük hareketli ortalamamız var. Direnç olarak on bin dört yüzü konuşacağız ve sonrasında on bin altı yüz. Ee, yani en azından yine söylüyorum, bunu şuradaki düşüşte de hep sizle birlikte aslında konuşmuştuk. Ee, yani burada şu düşenin üzerine geçemeden rahatladık diyemeyiz. Burası yani bir nefes aldırır bize ama asıl hareketler on bin yedi yüzler, sekiz yüz bantları aşağı yukarı geçildikçe olacak gibi. Ee, bundan dolayı bu on bin altı yüze de bu trende de bu yeniden seksen dokuz günlük hareketli ortalamada yapıştı. Bununla beraber geliyor. Ee, burayı yeniden, e, şuradaki gibi yani bir üstüne atmak lazım. Onun dışında şu anda pozisyon yaratmak bu bölgelerde hala çok riskli olarak görüyorum ben. Evet, V I X yeniden yukarı gitti. Ee, yani bu risk algısı başımıza bir şeyler açıyor. Ee, açabilir. Yani daha burada fiyatlamadığımız bir şeyler oluyor olabilir. Yani neler neler var. Yani yarın mesela S and P'nin, e, bizlere bir not puanlaması var. Not artışı ya da işte durağandır, sabit bırakmaktır ya da düşürmektir gibi. Yani şu an piyasada bunu bile konuşacak hava yok, öyle söyleyelim. Neden yok? Şundan dolayı yok. Kimse o puan, puan, e, yönünde yukarıya bir revize edilse de bizim yani pozitif olarak çıksak da biz o işin içinden kimse bunun gerçekten fiyatlanacağına inanmıyor. Çünkü daha büyük negatifler gelebilecek bir durumdayız. Yani düşünün ki biz, e, böyle bir hale geldik şu anda piyasa olarak. Evet, petrol, yani Brent petrol altmış bir seviyesinde.
Burada da problem yok gibi. Bu V I X tarafı, yani bu V I X'in şey mi acaba? Ee, Trump'ın bir görüşmesi var Zelenski ve Putin'le. Putin'le bugün görüşecek yanılmıyorsam. Ee, Zelenski ile de yarın mı görüşecekti ya da Putin'den sonraki saatlerde mi, ondan çok emin değilim. Bununla alakalı bir şey mi çok bilmiyorum. Ee, ona tabii ki de siz değerlendirin. Evet, yurt dışı, yani yurt dışı bir çok kötü değil hani açıkçası. Ee, bir Russell endeksi geriye düşmüş. Onun dışında da çok ciddi bir problem yok gibi. Altın, altın müthiş ya. Yani ne desem bilmiyorum. Altın yatırımcısına gerçekten Allah bereket versin yani. Yani böyle bir buradaki kırılım sonrasında hani şurada pozisyona girebilmiş olsa yüzde elli. Müthiş. yüzde otuz makas var ve hala gidiyor arkadaşlar. Hala gidiyor altın sertifikası. Gram altın, e, yanılmıyorsam biraz önce baktım bir uygulama var. E, genellikle piyasanın, hani kapalı çarşının ya da diğer kuyumcuların satışlarının olduğu altı bin yüz liralardan gram altın söyleniyor. on bin liraya yaklaşık olarak çeyrek altın gelmiş. Yani çok bilmiyorum sonumuz nereye gidecek. Evet, Suwen. E, Suwen günü yüzde sıfır otuz dokuzluk bir yükselişle tamamladı. E, o da burada duruyor. Yani herhangi bir yere gittiği ettiği yok. Desteğini direncini artık konuşmaya da gerek yok. Yani bir, bir şeyler olsun ki öyle konuşalım. Yani bu gerçekten sıkılıyorum. Ben de sıkılıyorum. Ee, sürekli böyle aynı şeyleri konuşmak, aynı şeyleri bakmak. Yani hiçbir şey yok, hiçbir hareket yok, hiçbir güven yok şu anda. Ee, yani dün yükseldik. Dünden sonra iki gün daha yükseleceğine kimse emin değildi piyasada. Yani işte bu, buradan pay biçin olayı. Ee, o yüzden biraz daha artık sabredeceğiz. Yani burada şu anda sanki Ekim bitene kadar bu işkence devam edecekmiş gibi duruyor. Çok ciddi bir hareket gelmeyecek gibi duruyor. Çünkü hani bir yandan faiz kararı, bir yandan C H P kurultay davası, bir yandan İmamoğlu davası. Yani önümüzde dediğimiz gibi bizim ortalığımızı çok karıştıracak yerler var. Bundan dolayı sanki böyle çok nefes alabilecek bir noktaya bizi getirmeyecekler gibi gözüküyor diyelim. Hadi bir Viop'a da bakalım. Viop seansı başladı. Daha gerçi yeni oldu. üç dört dakikalık bir giriş oldu ama şöyle bir bakalım. Çok da bir şey var mı? Yani aşağı yukarı aynı yerlerdeyiz diyebiliriz. Aynı yerdeyiz hatta. Ee, burada bakalım artık ne olacak, ne bitecek. Buna göre değerlendiriyor oluruz. Yarın sabah nasıl bir açılış gelebilir, ne olur? En azından buradan anlamaya çalışırız biraz. Evet, durumlar bu. Videomuzda hatırlatmayı unutuyorum bu ara. Ee, bizi, bizleri izledikten sonra bir beğeni tuşuna basabilirseniz çok mutlu oluruz. Ee, burada sizlerle dertleşip en azından bir şeyler paylaşıyoruz. Ee, sizlerden de burada desteklerinizi rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.